Gol var mı'dan herkese merhabalar. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisiyle sizlerle birlikte olacağız. Maç önü Beşiktaş'ta olan biten Fenerbahçe'nin planlaması vesaire tüm ayrıntılarla sizlerle birlikte olacağız. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Aslında bu maça e, birkaç hafta, hatta birkaç ay önce bak, baktığımız zaman heyecanlı, Fenerbahçe formunu yeni yeni bulan bir takımdı. Beşiktaş da şampiyonluğun önemli adaylarından biri gibi e, gözüküyordu son birkaç e, hatta haftaya kadar. Sonrasında Beşiktaş hem futbol takımı olarak hem yönetimsel olarak sıkıntıya girdi. Ciddi bir darboğaza girdi. Van Bronckhorst'la yollar ayrıldı. E, geçtiğimiz günlerde Hatayspor maçı oynandı. Hatayspor bence Beşiktaş'tan daha iyiydi. Ben maçın genelini izlemiş biri olarak söylüyorum. Yani maç genel manasında çok heyecanlı bir maç değildi ama daha tehlikeli ataklar bulan, daha çok Beşiktaş kalesini yoklayan takım Hatayspor'du. Beşiktaş belki de ligin en direkt, belki de en e, hücum manasında zorlayan takımı iken bir anda bu duruma düşmüş oldu. Sence e, bu durum Fenerbahçe maçının e, performansını etkiler mi? Çünkü Fenerbahçe'de performansını arttırarak geliyor. Gaziantep maçından da yola çıkarak e, Fenerbahçe'yi ve Beşiktaş'ı nasıl buluyorsun abi?
Beşiktaş tarafından başlayalım. Beşiktaş'ın sezon başı kadrosunu sayalım. Mert Günok, Svensson, Paulista, Uduokhai, Masuaku. Savunma dörtlüsü. Savunmanın önünde Gedson Fernandes, X. O X kim olacak? Şerendur alındı. Hadi onu yazalım. Ya da Musrati diyelim. Ön tarafta forvetin arkasındaki üçlü Rashica, Rafa Silva, Joao Mario ya da Muçi. Ön tarafta da Immobile. Aynı zamanda yedeği Mustafa Hekimoğlu. Bu kadro havuzuna bakarak şampiyonluk iddiasında bulunan insanların e, optimist taraflarını tebrik etmek lazım en başta. Takımda kanat oynatılan dört oyuncu var, kanat oyuncusu bir tane var. Takımda ileri yönlü top taşıyan bir tane oyuncu var. İleri yönlü top atan bir tane oyuncu var. Top atanın toplarını alacak bir tane oyuncu yok. Ve Van Bronckhorst haftalarca şey dedi. Rakipler bizim ileri yönlü attığımız paslardan topladıkları ikinci toplarla bize ciddi tehdit yaratıyorlar. Buna tedbir alamıyoruz.
Evet.
Buna tedbir ne olur biliyor musun? İleri yüksek top atmamak. Başka yok seçeneği. Rashica'ya attığın topu Rashica kafayla al indir. Yani çok oturuyor mu senin kafanda bu senaryo?
Yok.
Immobile'ye attığın zaman Immobile'nin etrafına adam göndermen lazım. Senin parselasyonunu değiştiriyor. Hadi Immobile'yi e, olur varsayalım ki Immobile yirmi yaşında bile savunma arkasına sürekli sprint atan bir adam değildi. Yorulmaktan sol kanada atıyor adam kendini.
Ya Dortmund'da ve Sevilla'da başarısız olmasının bir sebebi de buydu aslında.
Yok çünkü adamın e, yetenek setinde böyle bir şey yok.
Evet.
Sol tarafa Semih'i koyuyorsun. Semih'te bu özellik yok. Aldığın adam Joao Mario. Bu adam altı sene falan önce tempo yetersizliğinden dolayı kadroda düşünülmeyen adamlardan bir tanesiydi ki sen bu adamı tempo yapması için aldın.
Hiç yok.
Tezata bakar mısın? Muçi'yi koyuyorsun, o da on numara. Beşiktaş'ta elli tane on numara var, bir tane kanat var. on numaraları kanada atıyorsun. Kanada attığın on numaralardan tempo bekliyorsun.
Evet.
Vites arttırmasını ve seni hızlandırmasını bekliyorsun. Top taşıma, olgunlaştırma, asist yapma, şut pası verme işlerini bu adamlara ihale ediyorsun. Ve bu adamların topla buluştuğu yer, kaleye kuş bakışı baksan kırk metre. Hepsi on numara. Hepsi kaleden kırk metre ötede. Önce başlatmak, sonra olgunlaştırmak, sonra bitirmekten mükellef. Ben bunu sene başında anlattım. Beşiktaş on beş on altıncı haftadan sonra toparlanamayacak şekilde düşüş gösterebilir.
Hı hı.
Ya o zaman algı yapıyor olduk. Bu kadro mühendisliği işi o kadar basit bir iş değil.
Evet.
Kadro mühendisliğindeki planı yaparken, bak çok basit bir örnek vereyim. Orhan abinin Tayfun Korkut röportajında geçiyor konu. Tayfun Hoca Red Bull projesiyle görüşmesini anlatıyor. Diyor ki normalde gidersiniz, elinizde dosyalar, işte laptopunuz. Orada sunumunuzu yaparsınız. Adamlara üç aşağı beş yukarı yapmak istedikleriniz, yaptıklarınız, yapacaklarınız bir denklem kurup adamların önüne sunarsınız. Biz gittik diyor, bize briefing verdiler. Biz şöyle oynuyoruz, bu oyuncular şuradan geliyor. Bizim temel felsefemize bu şekilde adapte ediyoruz. Buradan sonra bizim oynadığımız oyun şablonu budur. Siz buna nasıl katkı sağlayabilirsiniz? Anlaşamıyor tabii. Sana bakıyoruz. Senin kadro mühendisliğin nasıl?
Yok.
Beşiktaş transfer nasıl yapıyor mesela? Hangi mantıkla kimi alıyor? Rafa Silva tam etrafına takım dizilebilecek bir adam. Onu istisnai kapsamda değerlendiriyorum. Rafa Silva'yı aldım çünkü çok kaliteli. Bunun etrafını doğru donatırsam iyi bir kadro mühendisliğine sahip olurum. Ama bir tane böyle adam var. Muçi soru işareti. Joao Mario soru işareti. Hangi oyunun hangi parçası olduğu belli olmayan birçok oyuncu var. Buna Immobile de dahil. Immobile kötü oyuncu demek değil bu söylediğim. Fakat adama da yazık. Yani hiç olmayan şeyleri adamdan bekliyorsun.
Evet.
Rafa Silva, Beşiktaş taraftarı diyor ki Rafa Silva işte maaşını alamadığı için, maaşını alamadığı için falan değil. Adam bana top atamıyorsunuz, ben geleyim getireyim bari diyor. İlk beş haftaki konumlanmasıyla sonraki beş haftaki konumlanmasına bir baksana. Arasında yirmi beş metre fark varsa bunun açıklaması maaş olamaz yani. Hasılı kelam, Beşiktaş bol miktarda futbol aklına sahip olup bir futbol aklı oluşturamayan düzenle buraya kadar geldi. Şimdi Fenerbahçe maçıyla alakalı ne söyleyebiliriz ki? Hatay maçına bakıyoruz. Hatay tek oyuncuyla Beşiktaş'ın sağ tarafını felç etti. Tek oyuncu. Ve Hatay sol çizgisinde tek adamla oynamıyordu. Bek oraya gitmeye gerek duymadı. Kanat oyuncusuyla hem savunma yaptı hem hücum yaptı. Ve şurada savunma yapan adam, yani kendi yarı sahasının yarısında savunma yapan adam beş saniye sonra Beşiktaş'ın kalesine şut atan adam. Bulduğu boşlukları hayal edebiliyor musun? Beşiktaş'ta insanlar isabetli pas yapabilmek için yirmi metrelik pas atmak zorundalar. Pas metrajına bakıyorsun, yirmi üçü yirmi dördü buluyor. Bu ne demek? Sen saha içerisinde yerleşemiyorsun demek. Fenerbahçe aynı bu kurguyla çıkarsa Beşiktaş çok ciddi hezimet olur. Oyun anlamında, skor değil. Fenerbahçe kuş taşa çarpar. Direkten döner. O olur, bu olur, bilmem ne olur. İşte kaza bela bir tane serseri topla gol bulur da bir sıfır biter ayrı. Ama oyun anlamında Beşiktaş'ın dominasyon sağlayabilecek ne bir görüntüsü var ne bir kadrosu var. Tek yapması gereken şey kompakt durmak Beşiktaş'ın. Kompakt dur. Rafa Silva'yı çarçur etme orta yuvarlak çevresinde. Olabildiğince sonra topla buluştur. Beşiktaş şu anda sadece bunu yapabilir.
Ki daha önceki maçlarda özellikle Fenerbahçe derbilerinde Beşiktaş birazcık dezavantajlı olarak çıktığı maçlarda özellikle bu dezavantajın avantajına çevirebilen bir takımdı. Ama bu takımda o da yok. Bir ruh eksik gibi geliyor bana.
Daha olayın Fenerbahçe boyutuna geçmeden Beşiktaş'ı dezavantajlı görüyoruz. Bak daha Beşiktaş anlatırken.
Evet.
Karşısındaki rakip belli değil şu anda. Bizim e, içeriğimizin gidişatına göre şu anda Beşiktaş'ı koyduk ortaya. Karşısında hiçbir rakip yokken Beşiktaş dezavantajlı.
Evet yani Hatayspor gibi gerçekten en kötü denebilecek birkaç takımdan birine hem puan tablosunda da gözüküyor. Oyun olarak, kadro kalitesi olarak, yani kadronun uyumsuzluğu olarak Hatayspor uyumsuz bir kadro. Buna rağmen Beşiktaş karşısında organize gözüktüler. Ya bence bu sorgulanmalı aynı zamanda. Fenerbahçe tarafına geçelim abi istiyorsan.
Beşiktaş'ın Hatay karşısında P P D A performansı, yani rakibinin hücum aksiyonları esnasında topa teması, bunu açıklayan veri de ligin alt seviye takımlarıyla paralel olduğunu görüyoruz. Ve Hatay normalde üç tane pas isabetini üst üste yakalamakta zorlanan bir takım. Bu da senin sahada bol miktarda boşluk bıraktığını gösteren verilerden bir tanesi. Bir takım öne doğru attığı topun sürekli arkasından koşuyorsa onun bir sistemi yoktur.
Aynen öyle. yüzde yüz katılıyorum. Biraz Fenerbahçe kısmına geçelim abi istiyorsan. Fenerbahçe'de de <laughs> Beşiktaş'ın tersine e, bazı mevkiler için bazı doğru oyuncular var. Hatta bir mevki için birden fazla doğru e, alternatif var gibi gözüküyor. Mourinho'nun bu isimler arasında e, seçim yapması gerekiyor. Mesela kanatta Oğuz Aydın gerçekten son iki maçta inanılmaz bir performans gösterdi. Belki de Alanyaspor döneminden daha da yukarıda gözüktü. Bu e, oynamadığı dönem Oğuz Aydın için iyi gelmiş bence. Çünkü çok daha geniş alan oyuncusu gibi gözüken bir oyuncuyken son iki maçta düğüm çözen oyuncu haline geldi. E, ve orta sahada da Amrabat ve İsmail Yüksek mevzusu var. Sen Fenerbahçe'nin bu süreci e, nasıl geçireceğini bekliyorsun? Çünkü Mourinho gerçekten Mourinho'nun bence en sevdiği dönemlerdir bu dönemler. E, yani herkes iyi. Herkesin performansı kendi e, sınırına yakın. Ve ben bu oyuncular arasında seçim yapmam gerekiyor. Kimseyi küstürmeden nasıl seçim yapayım vesaire. Yani tatlı bir telaş denebilir bu e, süreç.
Mourinho Trabzonspor maçına kadar Fenerbahçe yorumcusuydu. Trabzonspor maçından sonra Fenerbahçe teknik direktörü oldu. Bu süreci açalım.
Mourinho dikkatleri sürekli Galatasaray, yapı, hakemler, Merkez Hakem Komitesi, federasyon, Türkiye'de Fenerbahçe'ye karşı oynanan oyunlar vesaire. Bunların üstüne odak noktasını yerleştirip kendi adaptasyon ve antrenman tamamlama sürecini geçirdi. Akıllı adam.
Evet.
Herkes o sırada şeyin kavgasını veriyordu. Var mıydı yok muydu? Böyle bir işte Fenerbahçe'ye ayrı bir şey uygulanıyor mu uygulanmıyor mu vesaire. Uygulanıyor ya da uygulanmıyor demiyorum bak. Mourinho sadece bunları konuştu o süre zarfında.
Evet.
Doğrudur yanlıştır da ayrı tartışma konusu. Ama o zaman hangi zamandı? Oğuz Aydın'ın sakat olduğu, Maximin'in Arabistan'dan e, bir buçuk adam gibi geldiği, toparlanması gereken çok ciddi bir sürece sahip olduğu. En-Nesyri çok uzun süren pazarlıkların ardından gelsem mi gelmesem mi, İspanya benim evim gibi falan derken geldiği. Dzeko'nun artık düşündüklerimi ayaklarımla uygulayamıyorum demeye başladı. Tadic sportif direktör mü olmalıyım yoksa futbola devam mı etmeliyim dediği bir süreçteydi. Mert Müldür, bu adam asli mevkisi sağ bek ama sağ bekte kötü. Sol beke koyduğumuzda da işte şurada sıkıntı yaratıyor falan. Becao sakatlandığını fark etmeyen bir oyuncu. Mourinho diyor ki üç kere oyundan çıkması gereken pozisyonda ben devam edeceğim demiş bu adam. Bu tespiti de doğru. Birisi Pendik maçı.
Evet.
Şimdi böyle bir sürecin içerisinde takımın neredeyse omurgası tamamıyla yenilenmişken Mourinho herkese başka şeyler konuşturdu. Sonra Galatasaray maçı oldu. Galatasaray maçında çok ciddi şok bir mağlubiyet aldı. Arkasından birden İngiltere'den teklifler geliyor oldu Mourinho'ya. Bak, çok güzel yönetiyor süreci. Ama Mourinho'nun farkı şu. Türkiye'de algı yönetimini çok iyi yapan adamlar algı yönetimiyle bu işi tamamladığını düşünüyor.
Yok, evet. Çok zor.
Mourinho bu taraftan diyor ki benim üçlüde çalışmam lazım, beşli geçişlerini çalışmam lazım, hücum oyuncularına savunmayı öğretmem lazım, kanat oyuncularını kanat bek gibi konumlanmayı öğretmem lazım. Gerektiğinde bu oyuncuların beke evrilip önden adam eksiltip kendi üstüme rakibi çağırıyormuşum gibi gösterip bunlarla kenarlardan vurabiliyor olmam lazım gibi altı, yedi, sekiz, dokuz farklı alternatifi çalıştırdığını görüyoruz. Oğuz Aydın selamünaleyküm deyip direkt çıkıp performans vermiş olabilir mi sence?
Yok, yani belli bir hazırlanma süreci olmuş belli ki.
Mourinho'nun kanat bek çalıştırdığını söylemiştim bu programda Oğuz Aydın'ı. Hem sol açık hem de kanat bek olarak çalıştırdı Oğuz Aydın'ı. Bu tesadüfi bir süreç değil. Gelelim diğer saha içi ayrıntılara. Fenerbahçe'nin sistematiğini açıklamak için söylüyorum. Burası böyle ayrı bir Fenerbahçe deşifresi gibi yayınlanabilir dahi. Fenerbahçe'de bazı oyuncuların pas vereceği adamlara kadar belli. İyi oynar, kötü oynar. Performans verir vermez. O maçtan sonuç alır almaz. Sistem dahilinde. Herkesin odak noktası Amrabat.
Sahada nasıl yayılım gösterirlerse göstersinler. Bazen dairesel yayılıyor Fenerbahçe. Bazen üçgen şeklinde yayılıyor. Bazen ters üçgen şeklinde yayılıyor. Hepsinin merkezinde Amrabat var. Fenerbahçe'de herkesin önceliği Amrabat'a pas atmalıyım. Dikine pas haritalarını çıkardığımız zaman Fenerbahçe'nin hücum yönünde o pas yollarını böyle inceliklerle, kalınlıklarla gösterirler ya. Nadiren ince çizgilerin öne doğru gittiğini görüyorsun. Amrabat'ta örümcek ağı gibi yerleşen bir kalın ön alan korelasyonları var. Bu ne demek? Amrabat Fenerbahçe'nin hücum aklı. Ve bunu nerede yapıyor? Sağında Becao, solunda Samet varken yapıyor. Bu bir Fenerbahçe güzellemesi değil. Fenerbahçe bu şekilde oynayıp dört sıfır da yenilebilir. Ama Mourinho'nun önceliği ne? Bu konuyu sana da sormak isterim. Hatta anket dahi açabiliriz. Süper Lig'de şampiyonluğun yolu çok gol atmaktan mı geçiyor, az gol yemekten mi geçiyor? Bence az gol yemek bir tık daha önde. Hiç atamayandan bahsetmiyorum.
Çok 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 zor soru.
Yani bir takım dört sıfır beş sıfır değil. beş dört, dört üç bilmem ne kazanarak mı daha rahat şampiyon olur? bir sıfır bir sıfır mı?
Bence birazcık ligin dinamiği değişti son iki senede. Ondan dolayı az gol yemek daha önemli bir hale geldi. Eskiden bence mesela iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonuna kadar bence, hatta iki bin yirmi bir yirmi bir sezonuna kadar, Başakşehir'in şampiyon olduğu sezona kadar çok gol atmak daha önemliydi. Ama ligin dinamiği dediğim gibi bence birazcık daha değişti son birkaç senede. Ondan dolayı e, golü bir şekilde atarım da golü e, kalemde golü görmeyeyim anlayışı birazcık daha öne çıktı.
Averajla şampiyonluk kaybedilen sezonlar oldu. Orada insanların hep odaklandığı nokta işte bir averajla şampiyon. Bir averaj meselesi değildi o. Sen bir sıfır önde olduğun müsabakaları iki sıfır yapmaya çalışırken bir bir kaldığın için puanlar eşitlendi.
Evet.
Bunu doğru değerlendirmek lazım. İşte gol beklentisi sekiz oluyor, atılan gol dört. Fenerbahçe'de böyle bir durum yok mesela. bir elliden üç çıkartıyor. Fenerbahçe'nin rekor gol beklentisi yarattığı bir maç oldu mu bu sezon? Yok. Çünkü oyun mantığında böyle bir şey yok. Ben sürekli hücum etmeliyim olayı da yok. Mourinho golü bulduktan sonra next next yapıyor. Football Manager'daki gibi.
Evet.
Ha bu süreçlerde gol yiyor. Ondan sonra diyor ki aa bir dakika bitmemiş oyun. Hemen şurada hamle yapmalıyım deyip yine teknik direktör dokunuşları yapıyor. Tekrar söylüyorum, Mourinho'yu getirdiysen seyir zevki beklemeyeceksin zaten. Mourinho'yu sen galibiyet için getiriyorsun. Ha bu galibiyet dört sıfır ya da bir sıfır. Mourinho açısından çok önemi yok. Trabzonspor maçında ekrandan baktı. Ha penaltı dedi. Hemen dedi ki değişiklikleri yapalım.
Ya öyle. Ya burada şöyle de bir durum var. Şimdi Samet Akaydın kötü bir performans gösterdi. Bütün Fenerbahçeliler de kızıyordur muhtemelen Samet Akaydın'a. Ama Mourinho'nun daha bir sezon, bir, ilk sezonundayız şu anda yani. Mourinho geldiğinden beri şampiyon olmasam bile ben evet ben buraya yeni bir sistem kuracağım diyor.
Mourinho eğitim veriyor.
Eğer Samet Akaydın Fenerbahçe'de devam ederse Mourinho'nun kuracağı sistemle birlikte ikinci sezonda, üçüncü sezonda bambaşka bir Samet Akaydın bile görünebilir. Yani şu an en, en çok eleştirilen oyuncu olduğu için söylüyorum. Yani
Tabii o dümdüz zıpladığı için toplara problem yaratıyor orada.
evet. Ama mesela oyuna alışan, e, takım arkadaşlarına alışan sistem.
Bir önceki maçın en fazla progresif pas yapan oyuncusu Samet.
Çok enteresan bir performanstı, evet, o performansı da. Yani şu an herkes birazcık daha doğaçlama oynadığı için bence sıkıntı çekiyor Fenerbahçe. Çünkü Fe- e, Mourinho benim anladığım sistem kurmaya gelmiş buraya. Bu sistem kuracak. Yarın öbür gün başka hoca gelince o sistem devam edecek. Fenerbahçe'nin oyuncu oyunu büyüyecek. Yani Mourinho'nun anlattığı amaç bu. Mesela karşılaştırmak gerekirse Galatasaray her sene yeni bir sistem. Sıfırdan başlıyormuş gibi geliyor bana. Bu açıdan Mourinho'nun yaptığı da değerli bence.
Benim mesela hiç futbol anlayışıma, keyif alma anlayışıma uyan bir oyun anlayışı değil.
Benim de.
Ama ben keyif almıyorum diye bu oyun yanlıştı diyemem.
Tabii.
Bu oyun Avrupa'da kupalar kazanabilen bir oyun. Bu oyun Avrupa'da dominasyon kurmuş bütün çatır çatır vurarak giden takımları durduran oyun. Bu tarihin en efsane takımına Inter'le set çeken oyun. Chelsea ile şampiyon olan oyun. Chelsea ile kupa alan oyun. Yani Tuchel seyir zevki inanılmaz bir futbol mu oynattı Chelsea'de? Yine aynı oyun yani. Durdur, çabuk çık, minimum temas, maksimum verim.
United ikinci yaptı.
Aynı şekilde yani. United sonrasına bakıyoruz zaten.
Yani sonrasında ikinciliği geç.
Top oynamaya çalışayım dediği zaman ne olduğunu gördük.
İlk dörde zor girdi United yani.
Manchester United'ın. Şimdi bugün Fenerbahçe taraftarı belki inanılmaz böyle akıcı bir futbol falan izlemek istiyor olabilir ama onun için e, uygun bir zaman dilimi değil. Mourinho'nun yaptığı olaylar belli. Pas örgüleri belli. Hücum setleri belli. Dokunuş sayıları belli. Bak Becao ile Samet'in aynı oyuncuya verdikleri pas sayılarının eşit olması tesadüf olabilir mi?
Ben bu sistemi
Attıkları progresif pasın aynı olmaları tesadüf olabilir mi?
yok, kesinlikle değil.
Kanat oyuncularına diagonal atmaya çalıştıkları başarılı pasların aynı sayıda olması tesadüf olabilir mi? Listeyi getirip buraya tam olarak koyamıyorum ama mesela benzer görevlere sahip oyuncuların rakamlarının aynı olması böyle mi denk geldi yani? Sivas'ta da mı böyle denk geldi? Pas korelasyonlarına baktığımız zaman sürekli ikili korelasyonlar görüyoruz Fenerbahçe'de. Demek ki bu çalışılan. Sahaya konan bu çünkü. Şimdi iki takımı da anlattık dilimiz döndüğünce.
Evet.
Güzelleme değil, ben içeride planlanan, sahaya konulmak istenen şeyleri anlatıyorum. Ne kadarı koyulur o beni bağlamaz. Fenerbahçe'de kolay kolay e, teknik ekipten, futbol aklından bilgi alamazsın. Bu bilgiler çok değerli. Bunlar plan dahilinde yapılan işler. Tesadüfen denk gelmiyor bu. yirmi üç tane Becao'nun progresif pasıyla Samet'in yirmi üç olması denk geldiği için olan şeyler değil. Tekrar söylüyorum. Beşiktaş-Fenerbahçe müsabakasında avantajlı gördüğüm taraf Fenerbahçe. Maçın ortak noktası ne biliyor musun? Uyuşturucu oyun.
Biraz.
Beşiktaş kendi taraftarını da uyuşturan bir oyun oynuyor. Fenerbahçe'nin önceliği rakibi uyuşturarak kazanmak. Fenerbahçe on iki ila on altı dakikalık bir baskı sekansı yaşatıyor rakibine. Sonra duruyor, topu rakibe veriyor. Ee, sen diyorsun ki denge sağladım oyunda. Yavaş yavaş geliyorum. Senin geliyorum dediğin zaman dilimindeki bulduğu pozisyon sayıları top kendisindeyken bulduğu pozisyon sayısından fazla oluyor birinci devrede.
İkinci devrede bunun tam tersi. Bak her şey tık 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 üst üste oturuyor ve her maçta bu bu şekilde denk geliyor. O zaman nedir abi mesele? Planlama.
Aynen öyle abi. Ee, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Derbinin değerlendirmesiyle karşınızda olacağız. Umarım bol miktarda teknik ayrıntıdan bahsedeceğimiz bir derbi olur. İki takıma da başarılar diler, saygılar sunarım.